Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Ben de iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum. Kötü bir gün geçirdiğini duydum. Öyle mi? Ne oldu peki? Hı. Hı hı. Şimdi şu an bu hissettiğin halinle ben ne söylersem söyleyeyim sanki hiç, hiç geçmeyecek gibi olacak. Şu an sanki ya takılı kaldığın düşünce yapısı hiç geçmiyor gibi olacak. Ama sakin olman gerek. Sakinlik şu an senin için de gerekli olan şey. Derin bir nefes alman lazım öncelikle. Çok derin, çok derin bir nefes al. Şu an çok gürültülü bir yerde misin yoksa yatağın içerisinde ya da koltukta sessiz bir yerde misin bilmiyorum. Ama beyninin içinin çok gürültülü olduğuna eminim. O yüzden ilk öncelikle beynimizde bizi rahatsız eden sesleri susturmamız lazım. Aha, elimden geldiğince yardım etmeye çalışacağım sana. Bu kalıcı bir şey değil. Çoğu zamanda da hiç, hiç kendini belli etmeden çok fazla, çok fazla birikerek geri gelebiliyor. Bu düşünceler, bu hisler, bir günün bir günün tutmaması, aniden her şeyin çok karmaşık, çok karanlık gibi hissettiğimiz zaman sakin olman lazım.
Çünkü şu an bir savaşta değilsin. Bir savaşa gitmiyorsun. Tek yapman gereken sadece şu ana odaklanmak. Şu an bu videoya, benim suratıma iyice bak. Gör. Beni gör. Telefonu ya da bilgisayarı her nereden izliyorsan onu sıkıca bir tut. Ellerinin içinde hisset. Buradasın. Ben buradayım. Şöyle bir kokla etrafı. Ne nefes. Aha, evet. Hangi, hangi şeyi aldın? Hangi kokuyu aldın? Evet. Beni gör, işit. Etrafına dokun, kokuyu al. Geçmişte değilsin. Hiçbirimiz geçmişte değiliz. Hiçbirimiz geçmişte yaşayamayız. Zaman öyle işlemiyor. Teorilerle kanıtlanmış bu. Öyle boş konuşmuyorum şu an. Şu an yapabileceğimiz en minimum, en basit şey bu. Sadece konuşmak ve odaklanmak. Boş bir çöl ya da deniz gibi hayal edip oranın sadece doğal halinde olmasına özen göstermek. Çok fazla yosun tutmuş ya da çok fazla kurumuş şeyler yok. Sana zarar verebilecek şeyler yok. Tüm o dolan sesleri, fazladan gereksiz sesleri susturmamız lazım. Mesela şu an ses çıkaran kedim gibi. Yavru olduğu için her gün odanın dizaynını değiştiriyor beyefendi. Hiçbir şeye odaklanamıyorsan bu beyefendiye odaklanabilirsin. Tam oyun. Isırmıyoruz. Mesela Calimero'nun aklına da bu düşünceler giriyor. Yani git ısır, git ye. Şimdi buradayım. Sen de buradasın. Ben de buradayım. Şu an sadece bu andasın. Geçmişten konuşuyorduk. Evet.
Şimdi gelecek hakkında düşünsek, gelecekte yaşıyor muyuz? Hayır. Şu an gelecekte de değilsin. Şu an şu saatte kalkıp yapacağın minimum şeyler geleceğine etki edebilir. Mesela ders çalışmak olabilir, bir şeyler okumak olabilir, birisiyle konuşmak olabilir, konuşmaman gereken birisiyle konuşmak olabilir. Bunlar geleceğine etki edebilir. Ama bunların üzerine düşünmek ve beynini tüm bu olumsuz yollara itmek maalesef işe yaramıyor. Keşke çok fazla düşündüğümüzde bir şeyleri değiştirebilme gücümüz olsaydı. Süper güç gibi. Ama maalesef, maalesef öyle bir gücümüz yok. O yüzden senden yapmanı istediğim şey şu an odaklanman. Değiştiremeyeceğin hiçbir şey hakkında kafa yormaman. Bu gelecek planı yapmak ya da geçmişteki güzel anları yeniden yaşamak istediğim belki de kötü anları hatırlamak değil. Bunlar üzerinde o kadar fazla düşünüp şu anını yok etmek. Şu anki moralini bozmak. Kendini ağlayacak, yıpratacak konuma getirmek. Güzel şeyleri bozmak belki de. Eğer şu anda kalabilirsen ve bunu kendine yapmazsan bir şekilde çok daha, çok daha rahat olacaksın. Sadece, sadece burada ol. Burada ol. Ve tüm o beynindeki gereksiz sesleri şşş, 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 şşş,
Artık bir susun ya. Bir susun. Şey gibi bu. Yani çok fazla konuşan ve gereksiz konuşan birinin masasından kalkmak gibi. Maalesef bazen kendi beynimizin masasından da kalkmak lazım. Sadece sakin ol. Görüşmek üzere.